Baktı dökülen yapraklara, daldı uzun uzun anılara. Bir an buz kesti nefesi, sardı yine odayı, kalp ritminde hasret sancısı. Uzadıkça uzadı hayallerin vuslatı. Aynada baktı solgun yüzüne. Bitmez görünüyordu yokluğun yalnızlığı. Oysa gamzelerine asmıştı kaleme değmeyen şiirlerini. Gülüşüne yazmıştı umutlarının destanını. Konuşurdu şiirlerle. Yüreğinin sesi çoktan kısılmıştı. Bilmiyordu. Bu şiirin selası yazılmadan okunmuştu. Bilmiyordu. Bu şiirin selası yazılmadan okunmuştu.